Arkadaşlar herkese selamlar. Bu hafta Edifier'ın G2 modelini satın aldım. Yaklaşık bir haftadır da kullanıyorum. Bu süre zarfında edindiğim deneyimleri size aktarmak isterim. Kulaklık iyi midir, kötü müdür? Bazı bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak kulaklığı satın aldıktan sonra kutu içerisinde neler var onları bir görelim. Kutu içerisinden kulaklığımız, garanti belgemiz ve bir adet de mikrofonumuz çıkıyor arkadaşlar. Diğer kulaklıkların %99'unda olduğu gibi bu kulaklığın pedleri de suni deri arkadaşlar. Oldukça yumuşak. İnsanı hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Uzun saatlerce kullansanız bile hiçbir şekilde kulağa bir baskı uygulamıyor. İç kısımlar oldukça geniş. Yani zannetmiyorum ki kulağınız ne kadar büyük olursa olsun bu kulaklığın içine sığacaktır. Herhangi bir şekilde kulağınızın üstünde kalma gibi bir durum yaşanacağını hiç zannetmiyorum. Kulaklığın en büyük artılarından biri mikrofonun harici olması. İstenildiği zaman takılabilir, istenildiği zaman da çıkarılabilir. Kullanım açısından inanılmaz büyük bir rahatlık sağlıyor. Mikrofonun ses kalitesi oldukça net. Gürültü engelleme özelliği sayesinde rahatsız edici dış seslerden %99 oranında kurtulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bazı kullanıcı arkadaşlar diğer kulaklıklarda işte Discord kullanırken veya oyun oynarken ses sekmesi sorunu yaşadıklarını söylüyorlar. Bu kulaklıkta bu gürültü engelleme özelliği sayesinde arkadaşlar kesinlikle böyle bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Yani kulak pedlerinden gelen sesi hiçbir şekilde mikrofonunuz algılamıyor. Bu gürültü bastırma özelliği sayesinde. Bu yüzden içiniz rahat etsin. Ses sekmesi gibi bir sorunla kesinlikle karşılaşmazsınız. Şimdi kulaklığımızın kumandasında ne gibi özellikler var? Bir mikrofonu açıp kapayabildiğiniz bir tuş var. İki, sesi açıp kapatabildiğiniz bir tuş var. Üçüncüsü de ledleri açıp kapatabildiğiniz bir tuş var. LED'lerin istenildiği zaman kapatılabilmesi çok güzel bir olay arkadaşlar. Kesinlikle bunu diğer firmaların da, çoğu firmanın da bu özelliği kulaklıklarına koymaları gerekiyor. Ben kulaklıklarda LED ışığının gereksiz olduğuna inanıyorum. Ama satılan kulaklıkların yani neredeyse %100'ü diyebilirim artık. Hepsinde LED ışığı var. Benim gibi kullanmak istemeyen, görmek istemeyen insanlar için <laughs> büyük bir nimet bu LED ışıklarını kapatabilmek. Bu kulaklıktaki LED aydınlatmalar da klasik random şekilde değişiyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde belirli bir renkte kalmasını sağlayamıyorsunuz. Sürekli olarak bir döngü içerisinde.
Gelelim kulaklığımızı bilgisayara bağlama aşamasına. İlk olarak kulaklığı bilgisayara bağladıktan sonra bilgisayarımız otomatik olarak kulaklığı tanıyor. Bir restart atıyor arkadaşlar ilk iş olarak. Bu restart atma işlemi bittikten sonra arkadaşlar ürünün sitesine giriyorsunuz. Edifier.com'da ilgili sayfayı buluyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten bize kulaklığı tanıtıyor. 7.1 Surround, 360 derece sesleri duyabilirsiniz. Bu sanal surround'tur bu arada, unutmayın. Gerçek surround değildir. RGB işte renk efektleri, ışık efektleri. 50 milimetrelik ses sürücüsünün olduğunu söylüyor. Yüksek performanslı mikrofon ki gerçekten güzel mikrofonu var. Kompakt design, işte şu bölümler açılıp kapanabilir. Herhangi bir şekilde kafanızın ne kadar büyük olduğu önemli değil. Her türlü kafaya uyum sağlıyor. Şu üst taraftaki yumuşak pedler de zaten herhangi bir şekilde kafada acı yaratmıyor. Yani oldukça rahat bir kulaklık. 3 tane de rengi var. Benim bildiğim Türkiye'de siyahla beyazı satılıyor ama pembesini satan bir yer görmedim. Bayan kullanıcılar <laughs> bunu oldukça sevecektir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi satan bir yer görmedim. Neyse. Support bölümüne geliyorsunuz. Burada alt bölümde Windows için gerekli olan driver'ı indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu driver indirme işlemi bittikten sonra gene makineniz bir restart atıyor. Restart atma işlemi bittikten sonra programımızı çalıştırıyoruz. Programın arayüzü bu şekilde. İşte ilk olarak bizi ses düzeylerinin olduğu bir bölüm karşılıyor. Bu kulaklığın üzerine geldiğimiz zaman sol tıkla değil de sağ tıkla bastığınız zaman seçenekler karşımıza çıkar. Örnek hız değeri 48 kHz veya 44.1. Equalizer ayarlarınız buradadır. İsterseniz aktifleştirerek buradan kendinize göre bir equalizer ayarı yapabilirsiniz. Müzik dinlerken, film seyrederken bu equalizer ayarını kullanın. Oldukça güzel, memnun kalacaksınız diye düşünüyorum. Ama oyun oynarken bu equalizer olayını kesinlikle kapatın. Çünkü yani izlediğiniz filme veya müziğe göre bu kaydı yaptığınız için, yani bu düzenlemeyi yaptığınız için oyunlarda özellikle rekabetçi bir oyundaysanız oldukça büyük kayıplar yaşatabilir size. Yani ses duyma bakımından.
Çünkü yani ses dengesini tam yerleştiremezsiniz. Sağdan soldan yürüyen, koşup gelen insanların hangi silahın nereden atıldığını bilirsiniz ama hani ses derinden gelebilir. Ayırt etmede zorluk yaşayabilirsiniz. O yüzden oyun oynarken benim nacizane tavsiyem Equalizer ayarını kapatın. Çevre efektleri hiç kimsenin kullandığını zannetmiyorum. Ama vardır illaki kullanan. Tek aktif hale getirmeniz gereken bölüm bu. 7.1 Surround bölümünü açın. Bu kadar. O zaten sanal surround olduğu için siz sesleri otomatik olarak hangi yönden geliyorsa o şekilde bir düzenleme yapacaktır. Ama kesinlikle şunu unutmayın. Yani kesinlikle şunu unutmayın. Bunlar gerçek 7.1 değil. Bunlar sanal 7.1'lerdir. Yani gerçek bir 7.1'de alacağınız ses kalitesini kesinlikle sanallardan alamazsınız arkadaşlar. Yani size o hissiyatı vermek üzere yapılmıştır bunların programları. Yani önden geliyorsa sesi önden geliyormuş gibi size hissettirirler. Yani gerçek bir 7.1 gibi hissetmezsiniz hiçbir şekilde. Ondan sonra çoğu arkadaşlar bunları gerçek 7.1'miş gibi düşünüp "Aa, ben ses kaybı yaşıyorum." Yaşarsın tabii, bunlar orijinal 7.1 değiller. Sizin öyle hissetmenizi sağlayan kulaklıklar bunlar. Yani çok üst derecede bir beklentiniz olmasın. Ses kaybı yaşamınız oldukça normaldir. Çünkü bu yazılım olarak geliyor bu sesler size. Herhangi bir şekilde bu duruma, yani ses kaybı yaşadığınız zaman üzülmeyin. Bu kulaklıkların hatası değil. Sistemin size verebildiği bu kadar. Hangi markayı, hangi neyi alırsanız alın. Bütün sanal 7.1'lerde bu sorunla karşılaşacaksınız. Ondan sonra X, burada ne varmış? X-Ear Sync geç. Hiç kullanmadım. Ne olduğunu bile bakmadım. X-Ear Surround Max, bu da bir pazarlama aldatmacası. Bunu açtığınız zaman işte sesleri biraz daha derinden hissedeceksiniz falan diyor. Bunun reklamını izlemiştim YouTube'da. Kesinlikle öyle bir şey yok. Bu da pazar kandırmacası. Yani var mı? Var bu özellik. Soran olursa var diye hava atarsınız. Ama normalde bir işe yaramayan bir özellik. Bize tek gereken yer burası. Bu kadar. Evet, kulaklığımızın ayarları da bu şekilde. Burada da mikrofonun ses desibelini açıp kapatabildiğiniz bir bölüm var, o kadar. Başka da hiçbir şey yok.
Gelelim sonuç bölümüne. Edifier markası ne yazık ki Türkiye'de fazla bilinen bir marka değil. Ama dünyada kendini ispatlamış bir firmadır. Hangi ürününü alırsanız alın, yani bu masaüstü bir ses sistemi de olabilir veya bu şekilde bir kulaklık da olabilir. Aldığınız üründen kesinlikle pişman olmayacağınız bir markadır bu Edifier. Hani para kolay kazanılmıyor arkadaşlar. Hele bu dönemde fiyatların bu denli yükseldiği bir dönemde paranızı boşa harcamayın. Hani ne olduğunu bilmediğiniz, emin olmadığınız markalara gideceğinize kendini dünyada ispatlamış bir markadan bir ürün almayı daha mantıklı buluyorum ben. Hiçbir şekilde ses konusunda pişmanlık yaşayacağınızı zannetmiyorum. Ses kalitesi bakımından, yani örneğin bir oyun oynarken arka plandaki tüm sesleri çok net bir şekilde duymanıza imkan sağlıyor. Yani en ufak bir arka plan detayını kaçırmıyorsunuz arkadaşlar. Çok net bir sesi var. Bas kalitesi olarak da oldukça doyurucu ki ben bas konusunda takıntılı bir insanımdır. Yani bir kulaklık, bundan önceki kulaklığımdan bas yüzünden memnun değildim. <clears throat> Yani şöyle söyleyeyim size, eski kulaklığım benim istediğim bas kalitesini hani kulaklıktaki titreşimle vermeye çalışıyordu. Bu kulaklıkta titreşim özelliği yok. Ama eski kulaklığımın titreşimle veremediği bas kalitesini ben bu kulaklıkla alabiliyorum. Hiç kimsenin bas derecesini yetersiz hissedeceğini zannetmiyorum. Oldukça tok, doyurucu basları var. İster müzik dinleyin, ister film seyredin, ister oyun oynayın. Performansından memnun kalacağınızı düşünüyorum. Kulaklığı görüp de merak eden arkadaşlar için ufacık da olsa bir tanıtım yapmaya çalıştım. Almayı düşünen arkadaşlar varsa düşünmeden alabilirsiniz. Alan arkadaşlara hayırlı olsun. Güle güle kullanın inşallah diyebileceğim budur. Herkese hayırlı günler diliyorum.